Merhaba arkadaşlar. Ee, ben yine kanal işine geldim. Bu arada boşum. Ee, selam videomuzu yapalım dedim. Ama yine hemen reklamımı yapayım ben. Şu Tamer Usta Çılgın T V'ye aboneliğinizi bekliyorum arkadaşlar. Oraya desteklerinizi bekliyorum. Yasin Kütükoğlu, Kırıkkale. Selam olsun Yasin kardeşim. Mustafa Palalı, İngiltere. Bakın İngiltere'den de takipçimiz var. Mustafa Palalı kardeşimiz. Selamlar olsun İngiltere'deki bütün kardeşlerimize de. Emirhan e, Mersin'den selamlar. Uğur Yetişkin, Adıyaman. Adıyaman'a selam olsun. Ali Oğurlu, Antalya Kaş'tan. Antalya'mıza selamlar. Berat Sarıcıalan, Ankara Keçiören. Selamlar Berat. Yücel Işık, İstanbul Beykoz. İstanbul'a selam olsun buradan. Yücel Işık kardeşimize. Onur Demirbaş, Konya Ereğli. Konya'mıza selamlar. Emre Navruz, Sivas. Sivas'ımıza da buradan selamlar olsun bütün kardeşlerimize, Emre kardeşimizin vasıtasıyla. Ramazan Çelik, Uşak. Uşak'a selamlar Ramazan kardeşimizin adına. Mustafa Serdar Ordu. Ordu'ya selamlar olsun Mustafa kardeşimizle beraber. Yusuf Aksaray'dan. Aksaray'a selamlar Yusuf kardeşime. Mehmet Kocatürk, Manisa. Güzel Manisa'mıza da selamlar olsun Mehmet Kocatürk kardeşimizle beraber. İbrahim Seyfi, Muğla'dan. Nokta İsmail İbrahim kardeşimiz, Noktacı İbrahim kardeşim, selamlar olsun. Adem Karasu, emniyet mensubuyum diyor. Neden izliyorum bilmiyorum ama diyor. Videolarını izliyorum diyor. Teşekkür ederiz. Ee, o şey olarak yazmamış. Selam videosu olarak yazmamış ama memleketini bilmiyoruz. Adem Karasu kardeşimize de selam olsun. Emre Şahin, şey Emre Çetin pardon, Malatya. Malatyalı Emre de selamlar olsun dersen diyor. Evet, Malatyalı Emre Çetin kardeşimize de selam olsun. Can isimli kardeşimiz Manisa demiş. Almanya Bremen'den selamlar diyor. Almanya'da çalışıyormuş. Kendisi Manisalıymış. Can kardeşimize Almanya'ya selamlar. Almanya'daki bütün kardeşlerimize de Can'ın vasıtasıyla. Yunus Emre Aslan, Kayseri, Erbil Harfiyat. Yunus Emre kardeşimize Erbil Harfiyat'a, Kayseri'ye selam olsun. Bahtiyar Caferov, Azerbaycan. Ben X falan var. Biraz şeyleri karışık ama benim anladığım kadarıyla Bahtiyar Caferov galiba. Azerbaycan'a da selamlar olsun Bahtiyar kardeşimize. Hasan Çakır, Balıkesir. Selamlar Balıkesir'e Hasan kardeşimize. Mustafa Tumak, Samsun. Samsun'a selamlar Mustafa Tumak'a. Yavuz Selim Erusta, Samsun yine selamlar. Fahrettin Ç- Can Doğan, Uşak. Selam olsun Fahrettin kardeşimize ve Uşak'a. <coughs> Kaymak Duran, Adana Kozan. Adana'mıza selamlar, güzel Adana'mıza Kaymak Duran kardeşimiz vasıtasıyla. Cem Kara, Malatya.
Malatya'mıza da selam olsun. Cem Kara kardeşimizin şey vasıtasıyla. Buğra Yardım. Yardım galiba, evet. Karabük'ten, Karabük'e de selamlar olsun. Mehmet Erpak, Japonya. Şuna bakın, ta Japonya'ya uzanmışız arkadaşlar. Japonya'ya da selamlar olsun Mehmet Erpak kardeşimize. Burak Akçay İstanbul Avcılar selamlar. Burak Yeşil Bursa selamlar. Mustafa Çetinkaya İstanbul Pendik selamlar olsun Mustafa. Ee, Munus Altaş şey Yunus Altaş pardon. Kütahya Borun başkenti Hisarcık'tan selamlar diyor. Selamlar olsun. Burak Emin Özgüven Konya selamlar Konya'ya Burak kardeşimize. Gökhan Sefa Yumurtacı Kastamonu. Kastamonu'da selam olsun. İzzettin Ercan Şanlıurfa Viranşehir. Urfa'mıza da selamlar. Bakın Türkiye'nin bir ucu arkadaşlar. Neredeyse. Çetin Eröztürk, Caner Eröztürk Samsun. Yine Samsun'dan selamlar Samsun'a Caner kardeşimize. Ömer Mert Bursa. Güzel Bursa'mıza Ömer Mert kardeşimize selamlar. Ümit Tuncer Samsun. Samsun'dan bayağı varız. Herkese selam olsun Samsun'a. Ahmet Boz Kayseri. Kayseri'mize selamlar. Ömer Yanuslu Karadeniz Ereğli'den selam olsun Karadeniz Ereğli'mize, Ömer Yanuslu kardeşimize. Murat Yalçın Çankırı. Çankırı'ya da selamlar. İbrahim Başaran Hatay Mısırlıoğlu Fiyat diyor. Mısırlıoğlu Fiyat'a İbrahim Başaran kardeşimize selam olsun. Murat Gümüş Ordu. Selamlar Murat Gümüş kardeşimiz Ordu'ya, Murat Gümüş kardeşimize. Mehmet Küçükal İstanbul. Selamlar İstanbul'a Mehmet Küçükal'a. Tunahan Antalya Alanya'dan selam olsun Antalya Alanya'ya da. Mehmet Köse Zonguldak. Mehmet Köse selamlar Zonguldak'ımıza da selamlar olsun bütün kardeşlerimize. Lost, Last Game isimli arkadaşımız Aydın demiş. Aydın'a da selamlar olsun. Hüseyin Şahin Çorum. Çorum'umuza da selamlar olsun. Mehmet Emin Muhammed Emir Öner Kocaeli. Kocaeli'mize de selamlar. Volkan Bey dünyanın merkezi Çorum'dan selam olsun. Ya bırak, dünyanın merkezi Sivrihisar benim memleketim. Nasrettin Hoca'nın şeyi orada, heykeli orada. Dünyanın merkezi burada değil. Sivrihisar'dır dünyanın merkezi, Çorum değil. Ha, siz de Çorum aslanı olabilir belki ama <laughs> Çorum'umuza da selamlar olsun. Fatih Yılmaz Niğde. Güzel Niğde'mize selamlar. Mustafa Konak Kahramanmaraş. Oo, Kahramanmaraş'ımıza selamlar. Fatih Yılmaz Niğde, yine Niğde'mize selam olsun. Fatih Yılmaz kardeşimize. Ersin, Ersin Kelem N C diye çıkmış ama artık burada soyadını tam bilemiyorum. Ersin kardeşimize selamlar olsun Balıkesir'e. Abdülmendam Rusya'da çalışıyormuş. Kendisi Tacikistanlıymış. Buradan Abdülmendam kardeşimize Rusya'ya ve Tacikistan'a da selamlar olsun. Arkadaşlar zahmet ettiniz, değer verdiniz, gönderdiniz. Hepinize teşekkür ederim. Elinize, kolunuza, ağzınıza, dilinize sağlık.
İyi ki varsınız, sağ olun. Nerelerde dostlarım olduğunu, daha çok kişi var aslında ama e, ya videoyu görmediler ya yazmak istemediler. E, saygı duyarım. Kimseye bir şey diyemeyiz. Herkesin kendi görüşü. E, bu kadar gelmiş. Selam videomuza yanıt. E, ben de bu kadarına cevap verebiliyorum tabii ki. Ee, yine diyeyim, videonun başında dediğim gibi arkadaşlar, sizden e, Tamer Usta Çılgın T V kanalına, e, Toys T V Furkan ve Tamer Usta İş Makineleri Temel Eğitim kanalına aboneliklerinizi bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Ee, oralarda da çeşitli videolarım var. Oraları da bir gözden geçirin. Bakın, işinize yarayacak e, videolar olabilir. Veya stres atma amaçlı Çılgın T V'ye bakabilirsiniz. Yaşı küçük olan kardeşlerimiz e, Furkan kardeşinin videolarına bakabilir. E, ve artı Temel Eğitim kanalında da yine değişik çalışma videolarımız var. Aynı İş Makineleri Tamer Usta olduğu gibi İş Makineleri Temel Eğitim Tamer Usta kanalında da yine iş makineleri videolarımızı izlemeye devam edebilirsiniz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.